Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Serie A ve e, La Liga'nın öne çıkan oyuncuları bu hafta geldi arkadaşlar. Önce La Liga ile başlamak istiyorum. Bu arada yüz ikilik Ronaldo'ya geleceğim. Onu merak ettiğinizi biliyorum. Önce La Liga ile başlayalım. doksan altılık Sergio Ramos gelmiş arkadaşlar. doksan altılık kartı vardı bende ama bunun oranları biraz daha yüksek arkadaşlar ve profil resmine bakıldığımızda yeni imajını görüyoruz. Ee, Ramos'un sakallı bir imajı, çok ürkütücü bir imaj yapmış. E, fi-, e, kondisyon derecesi C'ymiş arkadaşlar. Form durumu yedi. E, bildiğimiz Ramos gelmiş. Sıçraması doksan dokuz, top kazanması, agresifliği doksan üzerinde, kafa vuruşu doksan altıda arkadaşlar. E, genelde özellikleri, e, seksen civarlarında bildiğimiz Sergio Ramos doksan altılık kartıyla gelmiş, hücumcu bir defans oyuncusu olarak görünüyor arkadaşlar. Şu aşağıya indiğimizde özelliklerini görüyoruz. Bayağı bir oyun becerisi var. Yükselen atış, e, becerisi de mevcut arkadaşlar. Yüksek pas özelliği de iki yıldızmış. Güzel bir, e, stoper. Bende doksan altılık kartı var Ramos'un. Geçelim Suarez'e. E, sağ bek Suarez. Suarez'i şöyle fulllediğimizde doksan üçlük bir sağ bek oluyor. Getafe'nin sağ beki gelmiş. Zayıf ayak kullanımı ve yeteneği bayağı bir düşük. Kondisyon derecesi C'de. Hücumcu bek olarak görünüyor. Hızı doksan beş, hızlanması seksen dokuzda arkadaşlar. Dayanıklılığı iyi durumda. doksan altıda dayanıklılığı. Diğer özellikleri orta seviyede, e, doksan üçlük sağ bek. E, pek de, e, iç açıcı bir sağ bek olarak gözükmüyor. Yaşı da otuz bir. Tek iyi bir tarafı dayanıklılığı arkadaşlar. Dayanıklılığı iyi. E, elinizde daha iyisi yoksa kullanılabilir. Kanatta da, sağ kanatta da ve sol bekte de kullanabiliyor musunuz? Sağ beki bunu geçelim hızlıca ve kalecimiz Ter Stegen, yeni Ter Stegen gelmiş. E, doksan beşlik kartıyla gelmiş arkadaşlar. E, doksan dokuz, bütün kaleci özellikleri doksan dokuz, sıçraması doksan beş. E, pas özellikleri seksen beşte arkadaşlar. seksen beş ve seksen altı alçaktan pas, yüksekten pas, pas özellikleri çok iyi. E, güzel bir kaleci, doksan beşlik kaleci. Alçaktan pas, yüksekten pas özellikleri zaten, e, birer yıldızı vermişler. İyi olduğunu zaten gösteriyor. Kaleci Ter Stegen'i biliyoruz. Hücumcu kaleci olarak gelmiş. Defansif orta sahada Manu Garcia var. Bu da Deportivo Alaves'in, e, defansif orta saha oyuncusu.
C, fiziksel durumu C'de, formu, kondisyonu C'de, formu beşte, dayanıklılığı doksan bir olarak görüyorum. Fiziksel temas doksan bir. Defansif orta sahanın dayanıklı olması lazım. doksanlık kartla gelmiş arkadaşlar. Pek de iç açıcı bir karta benzemiyor. Sol açıkta oynayabiliyormuş. Ee, e, sağ açıkta oynayabiliyormuş arkadaşlar. Sol bek ve sol kanat oynayabiliyormuş. Ortanın her yerinde oynayabiliyormuş. Yönlü bir oyuncu. Yönlü bir oyuncu ama ben takımımda pek kullanacağımı sanmıyorum. Gelelim Williams'a. Sağ açık Williams. Atletico Bilbao'nun sağ açığı doksan beşlik kartla gelmiş. Şöyle C kondisyonu C'de, e, solda, sağda, her ortada, her yerde oynayabiliyormuş. Defans hariç arkadaşlar. Zaten verimli kanat olarak gelmiş. Bitiriciliği varmış. Santrofor bile oynayabiliyormuş. Yani e, doksan üçte santrof, santrofora koyduğunuzda, ofansif orta sahaya, gizli forvete koyduğunuzda doksanlarda yine özelliği çok yönlü bir oyuncu. Santraforunuz yorulduğunda sağ kanattan bunu, sağ açıktan bunu santrafora çekebilirsiniz. Demek oluyor bu hızı yüksek. Gördüğümüz gibi doksan dokuz, doksan yedi, bitiricilik doksan üç. Bunu aslında gizli forvet sisteminde oynayan arkadaşlar gizli forvet olarak da kullanabilir. Açtırmalı şut kontrolü de iyiymiş. Açtırmalı şutu tam yerine gönderiyor anlamına gelir bu. Bu sağ, bu hoşuma gitti ama sağ açıkta bayağı bir oyuncu var. Bunu sağ açıkta kullanacağımızı sanmıyorum. Belki yedekten oyuna sokabiliriz. Belki hızını kullanmak için yedekten oyuna sokulabilir. Gözüme çarpan güzel kartlardan biri. Diego Carlos stoper doksan altılık kartla gelmiş. E, kondisyon derecesi C'de, sadece stoper mevkisinde oynamış. Başka yönlerde oynamamış arkadaşlar. Sağ ayaklı bir oyuncu. Defansif farkındalığı doksan dokuz, yirmi altı yaşında Sevilla'nın stoperi. Dayanıklılığı doksan bir, sıçraması doksan beş. Hızlanması da hızı da stoper olmasına rağmen güzel arkadaşlar. doksan altılık bir stoper. B'den C'ye düşmüş kondisyon derecesi. Bunu da geçelim. Diego Carlos'u geçtikten sonra Odegaard. Odegaard'a gelelim. Odegaard'ı fulllediğimizde doksan sekizlik bir ofansif orta saha arkadaşlar. Kondisyon derecesi C'de. Zayıf ayak kullanımı kötüymüş arkadaşlar. Zayıf ayak kullanımı düşük. Ama top kontrolü, top sürme hızı ve sıkı top tutma doksan dokuz. Bu özellikleri ben e, Kevin De Bruyne'de bile doksan sekiz hatırlıyorum arkadaşlar. Geçen gelen Kevin De Bruyne'de. Bununkilerin hepsi doksan dokuz. Sadece e, ofansif farkındalığı düşük. Alçaktan pas ve yüksekten pas doksanın üzerinde arkadaşlar. Falsosu doksan iki. Bundan güzel korner kullanılır.
E, hızı doksanların üzerinde, şut gücü doksan birde, dengesi doksan dokuz, dayanıklılığı doksan bir. Güzel bir kart, güzel bir ofansif orta saha. Hızı da doksanların üzerinde, atış becerisi, dalan şutlar, açmalı şut kontrolü ve becerileri de bayağı bir güzel arkadaşlar. Kondisyon derecesi C'de. Sadece kötü tarafı kötü ayak kullanımı, e, zayıf ayak kullanımı. Yani sağ ayağını iyi kullanamıyor arkadaşlar. Sağ ayağındaki topları, pasları kötü atabilir veya şutları kötü kullanabilir. Ferran Torres. Ferran Torres gelmiş on dokuz yaşında ve bunu fulllemek için tam tamına kırk sekiz level atlamamız lazım ve doksan dokuz oluyor arkadaşlar. doksan dokuzluk sağ açık. Güzel bir kart. Ee, geleceğin yıldızlarından biri olabilir. Sağ açıkta dribbling. Burada dribbling özelliğini gördüm yukarıda arkadaşlar ve hızını gördüm. Ve burada atletizmde baktığımızda doksan dokuz doksan altı hızlanması, şut gücü, sadece şut gücü düşük. Bununla e, dribbling yapıp içeri girip pas vereceksiniz. Şut çekmeyeceksiniz. Bununla dengesi ve dayanıklılığı mükemmel. Savunma yönünü zaten sağ açıkta beklemiyoruz. Savunma yönünü. Ofansif farkındalık doksan beş, top kontrolü, top sürme hızı ve top sıkı top tutma doksanların üzerinde, falsosu doksan dört. Bundan kornerde kullanılabilir. Dalan şut özelliği varmış ama şutu, şut gücü yetmiş beşte çok e, nadir bir şekilde o devreye gireceğini düşünüyorum. Güzel bir sağ açık, gelecek vadeden bir sağ açık. Gelelim Kubo'ya. Bu da büyük ihtimalle Koreli olabilir veya Japon, Japon işte, e, kuzeyden bir futbolcu. Mallorca'nın sağ kanat oyuncusu. Top kontrolü, top sürme hızı ve sıkı top tutma doksan dokuz arkadaşlar. Özelliklere bakın. Yani on sekiz yaşında bir de elli sekiz levelde doksan yediye çıkıyor. Geleceğin yıldızını yakalamışlar Mallorca. Büyük ihtimalle bunu Real Madrid veya Barcelona'ya yüz milyon euroya satarlar iki sene sonra arkadaşlar. Büyük ihtimalle yani. Özelliklere baktığımızda sağ kanat, e, sağ kanatta doksan yedi, orta sahada doksan üç, solda sol kanatta oynayabiliyor. Ofansif orta sahada gizli forvette oynayabiliyor ve sağ açıkta oynayabiliyor. Çok yönlü bir oyuncu. Geleceğin e, sağ açık e, oyuncusu da olabilir bu. Sağ kanata koymuşlar ama özelliklerine baktığımızda bunu ileriye büyük ihtimalle gelecek zamanlarda bunu çekerler diye düşünüyorum. Güzel bir kart.
Kubo. Kubo'yu geçtikten sonra ve gelelim arkadaşlar JOAO FELİX. Bildiğimiz JOAO FELİX bu sefer yüz birlik kartıyla geldi. yüz birlik JOAO FELİX arkadaşlar. Joao Felix'i ben çok istiyordum çünkü hızı çok iyi. Hızı, hızlanması çok iyi. Öz-, top kontrolü, alçaktan pas, bütün her şeyi neredeyse doksanın üzerinde, kafa vuruşu bile doksana yakın, boyu bir seksen. Falso özelliği, duran top özelliği yok. Buna çalışsaydı geleceğin Ronaldo'sundan daha iyi olabilirdi. Şu duran toplara, duran topları yapabilse çok harika olur. Zayıf ayak kullanımı bile çok güzel arkadaşlar. Çok istediğim bir kart. Her tarafta neredeyse oynuyor. Sağ açık hariç ileriki yerlerin hepsinde oynuyor arkadaşlar. Ee, gizli forvet, ofansif orta saha oyuncusu. Gizli forvet olarak zaten yüz birde, ofansif orta sahada bile yüz oluyor. Santrafor'da doksan altı, sol açıkta doksan beş arkadaşlar. Çok güzel bir kart. Joao Felix'in en iyi kartı gelmiş bugün. Becerileri de çok iyi. Yani, e, JOAO FELİX çıkma ihtimali, şu kötü kartlar çıkarsa çok üzülürüm zaten. O yüzden JOAO FELİX için ka-, açabilirim. Gelelim Chukwueze. Chukwueze Afrikalı bir oyuncuya benziyor. Villarreal'in sağ açık oyuncusu doksan yedilik kartıyla gelmiş ve sağ ayağını hiç kullanamıyor. Neredeyse sol ayaklı bir oyuncu. Özellikleri güzel, doksanda top kontrol özellikleri, hızlı ve hızlanması doksan dokuz. E, kanatlı oyun oynayan arkadaşlar bunu kanatlarda kullanabilirler hızı için. Dalan şut ve trivela şut özelliği var. E, şut gücü de seksen beş. Güzel bir sağ açık. Ve solda da oynayabilir tabii ki. Sol ayaklı biri. Solda da oynayabiliyor. Santrafor'da oynamış. Ofansif orta sahada oynamış ve sağ kanatta da oynamış bir futbolcu arkadaşlar. İspanya Ligi'nin e, futbolcularına, öne çıkan oyuncularına baktık arkadaşlar. Burada gözüme çarpan tabii ki genç oyuncular. E, Joao Felix'i zaten başta koyuyoruz. Ferran Torres var ve Kubo var arkadaşlar. Sağ kanat oyuncusu doksan yedilik kart, doksan dokuzluk ve JOAO FELİX yüz birlik kartla gelmiş arkadaşlar. Şimdi e, Serie A'ya geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda Serie A'ya bakalım. E, yüz ikilik Ronaldo'nun kartı nasıl? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.